Evet arkadaşlar merhaba. Singapur Kranji Hipodromu'nda pazar sabahı Türkiye saatiyle dokuz buçukta başlayacak olan bir program var. Ve T J K'nın koyduğu bu programa biz de e, riayet ediyoruz ve bu günkü programla ilgili görüşlerimizi hemen sizlere bay-, iletmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Kranji'de bu yedi koşuluk bir program var. Bazı koşular sentetik kumda, bazı koşular çimde olacak. Ee, birinci koşuyla başlıyor. Yedili plase oynayacak olan arkadaşlara bunu hemen belirtelim. Yedili plase bu on dört tane safkan içerisinde iki de eküri var gördüğünüz gibi. Siyah ve kırmızı eküriler. Ee, arkadaşlar burada üç tane safkan ön planda. Öncelikle beş numaralı Vavasan, beş numara önceliğimiz burada sekiz numaradan ziyade. Ee, ilk atımız bu. İkinci atımız iki numaralı Liam's Dream Walker. Ee, burada e, Beasley'in bindiği ve son üçüncü atımız üç numaralı Don't Tell Tilly. Arkadaşlar burada C'nin bindiği üç at yeterli. beş, iki ve üç olarak üç atlı burayı geçiyoruz arkadaşlar. Evet, altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. Handikap çim pistteyiz. Sabah onda üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, günün en karışık koşularından bir tanesi bu. Bu arada altı nokta dört liralık bir kupon yapıyoruz arkadaşlar size. altı nokta dört liralık e, bilginiz olsun. İki tane de tekimiz var. Evet, bu ayakta ilk atımız Shepherd's Hymn e, ve Vlad Duric'le e, bu altmış iki handikaplı safkan normal şartlar altında e, alternatif banko dahi olabilecek bir safkan bu. Çok büyük sürprizlerin beklenmediği bir koşu diye, koşu grubu olarak görüyoruz bugün ama tabii ki bazen hiç umulmadık atlar geliyor Kranji'de, görüyorsunuz. İkinci atımız sekiz numaralı Lims Unique. E, Danny Beasley ile arkadaşlar. Danny Beasley bindi bu safkan ikinci atımız. Bir numaralı Implement. Burada Louis Philip Buzel'in, bu arada bu adamın ismi Louis Philip Buzel'in. Ve son olarak da iki numaralı Mandrake. Epeydir bu koşuyor bu safkan. Devamlı bize denk geliyor bu e, Mandrake. Ne zaman T J K verse Kranji, bu Mandrake devamlı var. Mark Lerner'in bindiği bu safkan arkadaşlar burası için yeterli gözüküyor. E, zaten bir de ekürlerimiz de var burada. Lims Unique sekiz numara. E, Özür dilerim, ekürler yok. E, ama isteyenler ekürleri de ilave edebilirler buraya. yedi ve e, dokuzu da ilave edebilirler arkadaşlar. Burayı üç, sekiz, bir, iki ve ekürler yedi ve dokuz şeklinde e, geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimiz zaman üçüncü koşudayız. E, handikap üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. E, burada bire kırk sekiz handikap puanlı çok düşük, e, böyle gördüğünüz gibi kalitesi düşük safkanlar bir araya gelmişler. O yüzden sürprize biraz müsait gibi bura, bu ayaklar. Evet, bu ilk iki ayak biraz sürprize müsait arkadaşlar. E, baktığımız zaman on dört tane safkan içerisinde dört tane safkana biz yer verdik burada. iki numaralı Ford Mustang burada Krishna'nın bindiği ilk atımız. dört numaralı Balor Jean-Paul van der Merwe arkadaşlar, bu ikinci atımız. yedi numaralı Fountain of Fame Vlad Duric'le ve son olarak da on numaralı Roman Classic burada Joseph C ile arkadaşlar. Burası için yeterli gözüküyor. Burayı iki, dört, yedi ve on şeklinde tam dört tane atla geçiyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü koşudayız. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. E, burada açık bir koşu bizi bekliyor. Kranji Stakes A diye geçiyor bu yarışın ismi. E, bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki tane safkan. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normalde tek atacaktık ama iki tane at burada gözümüze çarptı. E, bir tanesi yüz üç handikaplı Top Knight. Bu alternatif banko gibi duruyordu önce bize. E, Top Knight Vlad Duric'le ilk atımız, ikinci atımız da arkadaşlar dört numaralı Zakkasa Lerner'in bindiği. E, bu da yapmış olduğu eski işlere bakıldığında burada bu kupa e, gibi yani Kranji Stakes'i alabilecek e, güçte bir at olduğunu da görünce e, otomatikman e, bunu da yazmak durumunda kaldık. Tabii ki bakın yani A G F oranlarında umulmadık bir at çıkarsa burada e, yüksek derecede olabilir. E, burası bizim için bir ve dört yeterli gözüküyor. Evet. Beşinci koşudayız. Altılı Ganyan'ın e, dördüncü ayağı oluyor. Sentetik kumda bu sefer. Handikap üç ve yukarı İngilizler bin yüz metre. E, kırk dörde altmış yedi bir miktar daha kaliteli safkanlar gibi duruyor. Evet, burada da e, arkadaşlar iki numaralı Sure Will Do. E, burada e, Simon Koch'la e, Sure Will Do bizim bankomuz arkadaşlar. iki numara e, burada e, bu grubun biraz üstünde kalıyor. E, kolay kolay geçeceğini düşünmüyoruz. Ama yine de A G F oranlarından eğer sizi rahatsız eden bir e, at varsa ümit ettiğiniz, ona göre zaten altı liralık bir kupon veriyoruz. Ona göre sizler de değerlendirmenizi o yönde yaparsınız diyoruz. beş, bizim için iki numaranın varlığı yeterli burada. Öyle görünen o. Bu Amerikan babadan da Per Insanto. Evet. E, iki numara banko arkadaşlar. altıncı koşu. beşinci ayaktayız. Handikap üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim pisteler. elli yedi yetmiş dokuz handikap puanlı safkanlar burada bir araya geliyor. Bu altıncı koşuda da arkadaşlar bizim ikinci bankomuz var. <clears throat> Ee, burada dört numaralı Hardening Flyer Louis Philippe Büzelin'le e, bizim ikinci bankomuz. E, normal şartlar altında gelmesini bekliyoruz bu safkanın. Tek bir rakibi var, o da on bir numaralı Tiger Roar. Yani ikili almak isteyenler e, bu şekilde e, dört on bir ikili de deneyebilirler yani tabii. Burada benim çok e, enteresan bir e, at var. Yaya Papaya diye. Bunu daha evvelden de koştu bu safkan. E, bu safkan bu grupta değil mi? Başka bir grupta gelebilir belki. E, devamlı koşuyor bu safkanda. Yani burayı dört banko arkadaşlar. Son ayaktayız. yedinci koşudayız. Altılı Ganyan'ın son ayağındayız. Handikap ve üç ve yukarı İngilizler sentetik bin yüz metre. Bir kum, bir çim, bir kum, bir çim, böyle sentetik kum, bir çim diye gidiyor. on dört tane safkan burada start alacak. Evet, baktığım zaman burada dört tane ata yer verdik. Ee, son ayakta eğer buraya kadar gelenler son ayakta yatmaz inşallah. Zaten arkadaşlar tevzi de çok çıkmıyor, onu söyleyeyim size. En son benim hatırladığım kadarıyla bir, e, otuz kırk bin liralık bir tevzi vardı altılıda. İlk atımız sekiz numaralı Romantik e, Simon Koch'la. Her ne hikmetse e, yurt dışındaki bu jockey'in ismi Simon Koch gözüküyor. Burada V H Koch diye yazılmış. Çok ilginç. on iki numaralı Win Win Danny Basley ile günün bombası bu arkadaşlar. yirmi otuz ganyan çıkar buna. yedi numaralı Delaware. Evet, son yarışında verdik biz bunu gene. Hayal kırıklığına uğrattı bizi. Ama yine veriyoruz. Bu gruptan dışına göre yedi numaranın. Ve beş numara California Jean-Paul van der Merwe, Jean-Paul van Basten gibi bir şey olmuş bu. California arkadaşlar son atımız bizim. sekiz, on iki, yedi ve beş olarak buradaki bu şeyi e, altının son ayağında geçiyoruz arkadaşlar. Evet, e, böylelikle altı yedi liralık bir kupon olmuş oluyor Kranji'de. Tüm bu geniş ayrıntılara web sitemizden de biliyorsunuz ulaşabiliyorsunuz rahatlıkla. w w w nokta marksportahmin nokta com adresinden ulaşabiliyorsunuz. E, yabancı yarışın tek adresindesiniz arkadaşlar. Yurt dışı at yarışı tahminlerimiz yirmi dört saat evvelden T C K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın yapılıyor ve kanalımıza yayınlanıyor. Tek vermediğimiz koşularda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Biz size omurgayı veriyoruz. Siz onun üzerine inşa edebilirsiniz. Bu arada e, YouTube'da bizim e, Katıl butonumuz var. Premium üye olan arkadaşlarımıza direktman birebir WhatsApp'tan, WhatsApp grubumuz yok arkadaşlar. Direkt birebir sizin telefonunuza e, biz kendimiz o grubu oluşturmuş durumdayız. Sizin e, telefonunuza tüm yarışlardan evvel ideal kuponları otomatikman yolluyoruz. Evet, e, Kranji ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Bu koşuları oynayan arkadaşlarımıza şimdiden bol şans diliyorum, başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun.